Herkese merhabalar arkadaşlar, ben Hakan Metin. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Covid-19 aşılarının yan etkilerini, hangisinin daha çok etkili ve güvenli olduğunu ve daha birçok detaya girerek teker teker anlatacağım. İnşallah sizin için faydalı bir video olur. Birkaç sayısal veriyle başlamak istiyorum. Dünyada şu an toplam 565 milyon aşı yapıldı. Bunların 15 milyon doz aşısı Türkiye'ye ait. Küçümsemeyin, en çok aşı yaptıran 7. ülkeyiz şu an tüm dünyada. Bu ikinci doz aşısını tamamlayan Türkiye'de şu an 6.58 milyon kişi var. Bu da yüzde verecek olursam şu an Türkiye için %8.2. Dünya Sağlık Örgütü'nden onay almış 5 tane aşı var. Bunlar biontech, Moderna, Oxford, astrazeneca, Sputnik, Sinovac, Coronavac. Bu aşılarda biontech 69 ülkede kullanılıyor şu an. AstraZeneca 62, Moderna 30, Sinovac 12, Sputnik ise 18 ülkede şu an kullanımda olan aşılar. Bütün aşı firmalarının yaptığı tek açıklama var yan etkiyle alakalı. Hepsine de aynı yan etkiler gözüküyor. Baş ağrısı, yorgunluk, halsizlik ve enjekte edilen bölgede kızarıklık ve şişme olduğu firmalar tarafından açıklandı. BioNTech'le başlayalım. BioNTech, Türk kökenli Profesör Doktor Uğur Şahin'in kurucu ortağı olduğu bir firma. Hastalıkları önlemede %95 oranında etkili olduğu açıklaması yapıldı yetkililer tarafından ve Dünya Sağlık Örgütü tarafından acil kullanım onayı alan ilk aşıdır. BioNTech, Moderna ile birlikte RNA tabanlı ilk aşılardandır. Yani bu RNA tabanlı aşı demek ne demek oluyor onu söyleyeyim size. Aşı kişinin koluna enjekte edilerek kas hücreleri virüsü imal etmeye çalışıyor. Moderna'ya bakacak olursak Moderna ve BioNTech arasında çok büyük bir fark yok. Tek farklılıkları Moderna eksi 20 derecede saklanabiliyor. Saklama koşulu bu. BioNTech'in ise eksi 70 derece. BioNTech'in eksi 70 derece saklama koşulu olması sebebiyle teslim edilme süreçlerinde birkaç ufak aksilik yaşandığını öğrendim. Ama Moderna'nın şöyle bir şey var, son zamanlarda olan bir şey bu. Faz 3 çalışmasından sonra 45 yaş ve üzeri ve kronik hastalığı olan Deneklerde yapılan bu aşı %94.5 oranında etkili olmasıyla bu konuda BioNTech'in önüne geçti. Sputnik aşısına bakalım. Sputnik aşısı Rusya merkezli viral vektör tabanlı bir aşıdır. Bu viral vektör tabanlı aşı derken ne demek istiyorum onu açıklayayım size. Virüsün genetiğinin bir kısmı başka bir virüs içine yerleştirilerek vücuda enjekte ediliyor. %92 oranında hastalığı önlemede etkili olduğu açıklaması yapıldı yetkililer tarafından ama en çok eleştirilen aşılardan biridir bu Sputnik aşısı aslında. Deneklerden birinde aşı yapıldıktan sonra felç geçiriyor ve felç geçirdiği için bilim insanlarının şu şekilde bir eleştirisi oldu. Çok hızlı bir şekilde aşı icat edildiği için sürecin şeffaf işlenmediği yönünde eleştiriler oldu. Şimdi Oxford ve AstraZeneca aşısına bakalım. Bu aşı firması İngiltere ve İsveç ortaklığında olan bir firmadır. Aynı Sputnik aşısı gibi viral ve vektör tabanlı bir aşıdır. Yani canlı hücre kullanılarak üretilmiş bir aşıdır. Hastalıkları önlemede %79, ölümleri önlemede ise %100 bir başarı olduğu firma tarafından açıklanmıştır. Coronavac aşısına bakalım. Yani Sinovac, Çin aşısı <laughs> ne demek isterseniz artık. Geleneksel aşı yöntemiyle oluşturulmuş bir aşıdır. Yani inaktif aşı olarak da bilinir zaten. Virüs zayıflatılarak, canlı dokuda çoğaltılarak vücuda enjekte edilir. Bir nevi antikor savaşları oluşur içeride. Bu şekilde üretilmiş bir aşıdır. Hastalığı önlemede %50, ölümleri engellemede ise %100 bir başarı olduğu açıklandı Çin firması tarafından. Şimdi aşıların maliyetine, saklama koşullarına ve kaç gün arayla kaç doz kullanıldığı şekline bakalım. BioNTech aşısı eksi 70 derecede 6 ay boyunca saklanabiliyor ve kullanılabiliyor. Maliyeti 19.5 dolar. Bu doz başına maliyeti 28 gün ara ile 2 doz şeklinde kullanılabiliyorsunuz. Moderna aşısına bakalım. Eksi 20 derecede 6 ay boyunca onu da kullanabiliyorsunuz. Maliyeti ise 25 ile 37 dolar arasında değişiyor. Bu da aynı şekilde 28 gün ara ile 2 doz şeklinde kullanılabiliyor. AstraZeneca aşısı 4 derecede saklanabiliyor ve 6 ay boyunca kullanılabiliyor. 3 dolar gibi maliyeti var ve 28 gün ara ile 2 doz şeklinde aynı şekilde bunu kullanabiliyorsunuz. Sputnik aşısı 4 derecede saklayıp 6 ay boyunca kullanabiliyorsunuz. 10 dolar gibi bir maliyeti var.
Bunun kullanım süresi 21 gün arayla 2 doz şeklinde. Gelelim Sinovac'a, Türkiye'nin kullandığı aşı. 2 ile 8 derece arasında saklanabiliyor ve 3 yıl boyunca kullanılabiliyor. Maliyeti ise 13 ile 15 dolar arasında değişen fiyatlar. 14 gün arayla 2 doz şeklinde kullanılması öneriyor bu aşıyı yetkililer.